Sonbahar gelsin, yaprak dökülsün diye. Öfkeyi bir bulutun üzerine yazmak isterdim. Yağmur yağsın, bulut yok olsun diye. Nefreti karların üzerine yazmak isterdim. Güneş açsın, karlar erisin diye. Ve dostluğu ve sevgiyi yeni doğmuş bebeklerin yüreğine yazmak isterdim. Onlarla birlikte büyüsün, bütün dünyayı sarsın diye.
Şimdi gecemizin açılış konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Metin Yıldırım'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, çok değerli velilerimiz, sevgili öğrenciler. Bugün burada sizlerle beraber olmaktan çok mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ama öncelikle de yoğun işleri arasında bizim bu gösterimize teşrif eden Sayın Müdürüme teşekkürlerimi arz ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Hafta içi olmasına rağmen işinizi bıraktınız, bugün bizlerle berabersiniz. Öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten hiçbir şeyden kaçınmadılar. Sizlere bu gösteriyi hazırlamak için ellerine gelen her şeyi yaptılar. Çok değerli velilerimiz, elbette ki çocuklarımız çok değerli. Onlar sizin için çok kıymetli ve bizim için de öyle. Hatırlarsanız sene başında sizlere bir şey söylemiştik. Bize emanet ettiğiniz bu çocuklara iyi bakacağız demiştik. İşte çok şükür ki o gözünüzün nuru olan çocuklarınızı biz sizden sağ salim teslim aldık. Bugün de çağdaş dünyanın gerektirdiği bilgi ve becerilerle donatarak sizlere teslim ediyoruz. Önümüzdeki yıl 2013-2014 yılında da tekrar sizleri okulumuza bekliyoruz. Bu tatil günlerinde çocuklarınıza, sizlere sağlık, huzur ve başarı diliyorum. Burada emeği geçen tüm öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ben sözleri daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü çocuklarımızın etkinliği her şeyden çok daha güzel. Saygılarımı sunuyorum hepinize.
Belgesini vermek üzere okul müdürümüz Sayın Metin Yıldırım'ı ve müdür yardımcımız Sayın Nursel Oktay'ı sahneye davet ediyoruz.
Süreyya Üstün Kaygusuz. Cem Çakır. Uğur İlkören. Ayşegül Karatan. Mertkan Arıtan. Özge Yanık. Semih Doğan. Ali Yağız Yılmaz. Eda Gökçe Koç. Batuhan Altay. Ekin Yaygılı. Cemil Can Banabak. Ufuk Çelik. Metin Burak Bağdatlı. Ferhat Açar. Bengisu Mazıcı. Muhammed Furkan Demir. Alara Çelman. Berat Buğra Ün. Pelin Karakurt. Kadriye Çaka. Erdem Akgül. Talu Çil. Zeynep Yılmaz. Onur Şahin. İbrahim Ertürk. Enver Okur. 8B Haydar Kayapınar. Furkan Ozan Eye. Ayris Özyol. İdil Çelebi. Ahmet Kıraykır. Açina Boğuk. Günnur Menteşe. Alper Ekinci. Buse Selamet.
Saygın Aytar, Ahmet Efe Akkaya, Selin Mina Üretmen, 8A ve 8B'ye derse giren öğretmen arkadaşlarımız eğer buraya davet olurlarsa çok memnun oluruz. Kaan Kemal Yılmaz, Dilara Subaşı, Mehmet Baran Ökten, Mert Eldeniz, Ilgın Kuruç, İpek Demir, Umur Berke Köse, Onur Çakmakçı, Hüseyin Kocaman, Nihat Yasin Bolat, Orhan Demiral, Berk Çetiner, Seca Tezergil. Evet, öğretmen arkadaşlarımız sahneye gelirlerse çok memnun olacağız. Resim çektireceğiz. Bitti. Evet. Cümlemi bitirmeden kepler havaya gitmiyor, tamam mı? 1, 2, 3. Geleceğe umutla şimdi kepler havaya.